Selam dostlar, ben Seçenek. Yeni bir videoyla hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Evet dostlar, yeni bir videoyla, yeni bir Huge Pet'le hepiniz hoş geldiniz dostlar. Dostlar, gördüğünüz gibi ben size bütün Huge'ları göstermeye çalışıyorum bildiğiniz gibi. Ya tek Hackett Cat'i gösteremedik, Pumpkin'i gösteremedik. Olsun, onlar da eksik kalsın. Yani onları da ayarlayacağız inşallah. Onları da bu kanala göstereceğiz. Sizlere göstereceğiz dostlar. Şimdi yeni gelen Huge Gore nasıl okunuyor? Gargoyle mı? <laughs> Yanlış bir Türkçeyle İngilizceyle okumayalım. Şöyle gördüğünüz gibi Huge Gargoyle, yani okunuşunu söyleyeyim sizlere. Şeyini yani yazılışını. Yazılış İngilizcesi diyeyim sizlere. Yazılış okunuşu. Yani dostlar, gördüğünüz gibi Huge Gorgle mı? İşte <laughs> ne derseniz. Dostlar, Türkiye'de şu an galiba ilk çekebiliriz. Belki Türkiye'de ilklere layık olabiliriz. Yani Türkiye'de daha önce çeken görmedim. Ama cidden gayet güzel duruyor dostlar. Yani çok iyi duruyor. Yani ben 2 saat 3 saat bankada beklettim emin olmak için aldığımda dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Sağlam vuruyor. Buna bir teklif sunabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Yok yok. Dostlar, gördüğünüz gibi ben satmayı şu anlık düşünüyorum. Fakat sizler de Discord'umuza gelip isterseniz bir satış teklifinizi söyleyebilirsiniz. Sizlerden de o teklifleri bekleyebilirim. Sıkıntı yok. Sizler de bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Yani çabaladık. Buradan çıkartmadık fakat huge'larımızla takas yapıp aldık. Biraz doz yapmış olabiliriz fakat aldık ya dostlar. Bildiğiniz gibi aldık yani. Şöyle gördüğünüz gibi çok iyi duruyor bence. Yani Gift 1 enchant'ı var. Şöyle Gift 1 Huge Forest'ımda da vardı. Stretch 2 varmış Huge Forest'ta. HFC ve Huge Forest verip aldım. Dostlar, yani almayabilirdim. Biraz lose yaptım. Yani yorumlarda VFL yazmanıza gerek yok. Zaten biliyorum ne yaptığımı. Kendinize iyi bakın o zaman dostlar. Bu videomuz kısa olsun. Sizlere Türkiye'de bir ilki gösterelim dedim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.